Yani onu tutmak çok zor, dilini. Hani içkiden kendini sakındırıyor, zinadan bilmem bir sürü şeylerden sakındırıyor. Ya bu kadar zor olan şeyleri aslında kendini sakındırdın. Şu basit olan şeyi tut. En basit şeyi tutamıyor. Dili tutamıyor. Hatta tarar racula yuşaru ileyhi bid-dini ve zuhdi. Hatta diyor adama işaret ediyor. Bak din sahibi, zühd sahibi ve ibade çok abid birisi. Ve huve yetekellemu bil kelimati min sahatillah. Allah'ı gazaplandıracak diyor sözler söyler diyor. La yulqi leha balen, hiç ona yani dikkat etmez, umursamaz. Yenzilu bil kelimetil vahideti minha, bir kelime sebebiyle iner, aşağı düşer. Eb'ad ma beynel meşriki vel mağrib. Doğu ile batının arasından daha uzak bir mesafe ne yapar? Cehennemin dibine Allah korusun düşer. Gerçekten yani bu çok doğru. Bakıyorsun mesela bir adam mücahittir, Müslümandır, takva ehlidir falan, haramlara, şeylere çok dikkat eder. Mekruhlara acayip dikkat eder, şüpheli şeylere dikkat eder. Ama bir Müslüman bahsedildi mi gıybetinde çok rahat. İftira atmada, onu yani ittiham etmede, yerin dibine geçirmede çok rahat yani dili o kadar konuşuyor ki of şaşırıyorsun yani nerede kaldı? Dil konusunda takva hiç yok yani. Allah korusun dil çok tehlikeli. İnsanların çok dikkat etmedikleri bir şey ama insanı cehenneme düşün kaç doğuyla batıdan daha uzak bir mesafe cehennemin diplerine yani geçiriyor Allah korusun. Belki zina yapsan, içki içsen belki seni Allah affedecek değil mi? Neticede kafir olmuyorsun ama dilinle belki Allah korusun birine eziyet edersin, Allah gazap eder, o sebeple sen ne yapar? Cehenneme atar Allah korusun. Annen seni kaybetsin ey Muaz. Ve hel yekubbu'n nâse alâ vucuhihim. İnsanları cehenneme yüzüstü fırlatan hasaidu elsinetihim, dillerini topladığı değil midir? Yani en çok cehenneme sürükleyen Allah korusun Aleyhisselatü Vesselam bu dil diyor, bir de ferç diyor. İnsanı en çok cehenneme götüren. İki şeyi kim garanti altına alırsa ben de ona cenneti garantilerim. Dilini ve fercini diyor. Koruyana diyor ben ona cenneti garanti ederim. Ama herkes koruyamıyor ki. Belki fercini korur ama dilini koruyamaz. Allah korusun. Dil çok çok tehlikeli kardeşler. Çok dikkat etmek lazım. Yani konuştuğumuz her bir kelime Allah'ın yanında yazılıyor. İyi ve kötü. Ya boştur, boş zaten Müslümana yakışmaz. Ya iyidir, sevabı vardır ya da kötüdür, günahı vardır. Ve bazı kelimeler var ki Allah korusun. Hatta kelime vardır ki Allah'ı çok memnun eder. Onun sebebiyle cennete giresin hadiste geçiyor. Belki böyle Dikkat de etmeden bir böyle oturuşta la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allah çok azimdir, çok büyüktür. Dedin yani ki sen başka bir şeyle meşgulsün, dikkat de etmedin, Allah'ın çok hoşuna gider. Seni ne yapar? Cennete koyar. Belki dikkat etmeden bir söz söylersin, onun sebebiyle de cehenneme girersin. Bak dikkat etmeden ha. Allah korusun. Çok tehlikeli yani. Evet. Hatarun nar, cehennemin tehlikesi diyor. Kale Yahya İbn Muaz, miskin İbn Adem. Adem oğlu miskindir. Garibandır. Lev khafa minen nari kema yekhaful fakra ledehalel cennete. Fakirlikten korktuğu gibi ateşten korkmuş olsaydı cennete girerdi diyor. Gerçekten insan hani fakirlikten korktuğu için ne yapıyor? Sabah erkenden işe gidiyor. Soğukta, sıcakta, yani akşama kadar böyle eşek gibi affedersin çalışıyor böyle. Sırf hani para kazanmak için, fakir olmamak için. O korku diyor hani şeyden olsaydı, cehennemden bu kadar korksaydık diyor, Allah'ın izniyle hepimiz cennetlik olurduk diyor. İnsanoğlu maalesef cahildir. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.